Herkese merhaba ve YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Eski yedek iPhone'unuzda Apple I D şifrenizi mi unuttunuz? Başkasına ait Apple I D ile giriş yapılmış bir iPhone veya iPad mi aldınız? Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve Apple I D şifrenizi sadece birkaç dakika içinde nasıl hızlıca sıfırlayacağınızı öğrenin. Eğer aynı Apple I D ile başka bir iOS cihazına giriş yaptıysanız, bunu doğrudan kolayca kaldırabilirsiniz. Bunun için ayarlar uygulamasını açın. Ardından adınıza dokunun ve şifre ve güvenlik menüsünü seçin. Buradan şifreyi değiştir seçeneğini seçin. Daha sonra cihazınızın ekran kilidi kodunu girin ve yeni bir şifre oluşturmak için ekrandaki talimatları izleyin. E-posta erişimi veya doğrulama kodu kullanmayı gerektirmeyen en hızlı yöntemdir. İkinci seçenek için Apple Destek'in resmi web sitesini support nokta apple nokta com adresinden ziyaret edebilir veya Apple Support uygulamasını kullanabilirsiniz. Burada Apple I D'nizi seçebilirsiniz. Ardından şifreyi unuttum veya ilgili seçeneğe tıklayın. Sonrasında ekrandaki talimatları izleyerek destek sürecini yürütün. Müşteri hizmetlerine standart yöntemlerle hesabınızı sıfırlayamadığınızı açıklayabilirsiniz. Onlar size kimlik bilgilerinizi gönderme ve hesap kurtarma sürecini başlatma konusunda rehberlik edeceklerdir. Şifrenizi sıfırlamak için gerekli kimlik bilgilerini sağlamayı ve sonraki adımları tamamlamayı unutmayın. Yukarıdaki yöntemlerin hiçbiri sizin için işe yaramazsa, iPhone'unuzdaki tüm sorunları çözmek için en iyi uygulamamızı deneyebilirsiniz. AnyUnlock ile şifresiz olarak, Apple I D etkin değil, sorununu çözmek artık sorun değil. Sadece AnyUnlock'un en son sürümünü ücretsiz indirin ve yardımcı aracımızda Apple I D'yi atlayarak, Apple I D etkin değil sorununu düzeltin. AnyUnlock'u bilgisayarınıza ücretsiz kurun ve başlatın. Açılan menüde Apple I D'yi aç seçeneğini seçin ve Şimdi başlat düğmesine tıklayın. Lütfen iOS cihazınızı U S B veya Type-C kablosu ile Windows veya Mac bilgisayarınıza bağlayın. Cihazınız başarıyla bağlandığında ve algılandığında Şimdi aç seçeneğini seçin. Şimdi aç özelliğini seçtikten sonra AnyUnlock, Apple I D'nizi otomatik olarak açmaya başlayacaktır. Kilit açma sırasında cihazınızı çıkarmayın, aksi takdirde başarısız olabilir. Bir süre bekleyin, AnyUnlock'un Apple I D'yi başarıyla sildiği arayüzü göreceksiniz. Sonuç olarak, Apple I D şifrenizi unutmak can sıkıcı olabilir, ancak AnyUnlock ile çözmek aslında kolaydır. Apple I D'nizi bulmak veya açmak basit ve oldukça kullanışlıdır. AnyUnlock'u açıklamadaki bağlantıdan ücretsiz indirip bugün deneyin. Eğer bu video size yardımcı olduysa, lütfen beğenin ve arkadaşlarınızla sosyal ağlarda paylaşın. O arada, daha fazla teknoloji ipucu ve eğitim videoları için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.